Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu bir server. Çok güzel. Ben ooo bir sürü daha iron, iron vardı. Ama herkes sömürdü abi. Uf, önde herkes var ya, göremiyorum. Abi şey çekiyor mu ya videoya? Oyunda yavaşlıyor birden. Koş. Düştüm.
Of, on iki H Z token salmıştım. Ne kadar param var?
Oo.
Bir dakika, senin ne kadar paran var?
Benim mi?
He.
Money deyince çıkıyor mu?
Yok yok, var ya sağda yazan. H Z token yazıyor.
Benim bilmiyorum ki.
Benim yüzlerde bir şey ama.
Ya abi.
Hayır, atlayamadım ya.
Abi ben ad o enchant basma yeri varmış. Crafting var. Oh yeah. Yeah. Ben bir tane bu alayım. Bir sürü de arrow arayayım. Bir tane de golden sword alayım. Abi bu videoyu çektikten sonra şeye bakma. Ee, ikimiz survival oynuyorduk da onu çok laglıydı değil mi?
Pantolonum vardı.
Seni gördüm. Yazık sana. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım valla. Ölüyorum, her şey oluyor valla.
Bence çok eğlenceli. Ben çok eğlenceli. Hayır. Sence? Nasıl?
Bence çok sıkıcı bence. Abi hemen ölüyorsun ya. Adamlarda har harika silahlar oluyor.
Ya.
Abi bu ne biçim server ya?
Adamlar da çıkalım mı?
Çıkak.
Lobby yaz. O B B Y.
Tamam. Lobe. Nasıl ya? Nasıl?
Bak L O B B Y.
Of. E, L. Dur lan. Lobby mi yazayım? Lobby.
L O O B Y. Bir dakika.
Ha.
Ama şunu atayım.
L O B E.
Attım bak.
Ha. Samaç'tan attı arkadaşımız. Abi skinim çok güzel değil mi? Oğuz da biliyor. Sen de biliyorsun değil mi Oğuz? Benim çok güzel bir tane skinim vardı. Değil mi? Değil mi Oğuz? Benim çok güzel bir tane skinim yok muydu? Hatırlamadın mı?
Oy düşüyordum. Aa. Araya shot desem. Ee, log.
Neredesin ya?
Abi çıkamıyorum ki. Connect. Ha çıktım. Ha geldim. Neredesin?
Ha, ha dur.
Karşımda.
Ee, saate tıkla.
Ee,
Bal kabağına tıkla.
Hunger Games oynayak.
Hayır hayır, hide and seek. Yaya bas.
İsyan. Hani ha. O yay değil ki. O kardeş.
Gel gel.
Gel. Sen şu an laktasın, yerdesin.
Ben atladım, aşağıya atladım.
Ben de. Tamam. Oğlum ne oldu? Ha, haydan siyek. Ben bir daha aş aşağı attım. Ha. Abi ben geri çıkıp duruyorum. Haydan siyek.
He, ben de biliyorum. Ee, başka bir oyun oynayalım.
Hunger Games. Hunger Games.
Hadi atla.
Hunger Games hangisi?
Ama kesin giremeyeceğiz.
Ha, Hunger Games gördüm.
Girdim, girdim.
Bakayım ben gireceğim mi? Aha, işte buna denir. Aa, aa, bitti herhalde video. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik herhalde.
Neredesin?
Ee, çekiyor mu bilmiyorum. Oo, çekiyormuş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkese bye bye.